Merhaba sevgili öğrencim, hoş geldin. Şimdi hayvancılık hakkında konuşacağız. Hayvancılığı e, kendi içerisinde dörde ayıracağız. Büyükbaş hayvancılık, sığır ve mandacılık diyebiliriz. Küçükbaş hayvancılık, koyun, kıl keçisi, tiftik keçisi diye gruplandırabiliriz. Kümes hayvancılığı, tavuk, hindi, kaz çeşitleri, yani kümeslerde beslediğimiz hayvan türleri ve diğer hayvancılık türleri var. İpek böceği, arıcılık, su e, ürünleri yani balıkgiller e, diyebiliriz. Şimdi bunları açacağız birazdan. Öncelikle Türkiye eşittir hayvancılık diyelim. Türkiye'de hayvancılığın önemi hakkında konuşalım. Burada tarım coğrafyası deyince e, hayvancılık, balıkçılık, e, ormancılık, bunlar topraktan elde edilen e, şeylerdi. Dolayısıyla bunları tarım coğrafyası adı altında inceliyorduk. E, bu tarım coğrafyası içerisinde hayvancılık büyük bir öneme sahip. Bir, hem beslenme kaynağımız, temel besin kaynaklarımızdan, hem bitkisel e, ve yan ürünlerin elde edilmesi, sanayide, sanayiye ham madde sağlaması bakımından hayvancılık faaliyetleri ülkemizde önemli bir yere sahiptir. Bunun dışında e, ülkemizde tür ve ırklarına göre hayvan sayısı bakımından zengin bir yapıya sahibiz. Tür ve ırk sayısı bakımından e, zenginiz. E, dünya geneline baktığımızda hayvan sayısı bakımından da önde gelen ülkelerdeniz. Fakat buna rağmen hayvancılık yeterince gelişmedi. Bunun sebeplerini konuşalım. Bir, hayvan soylarının ıslah edilmesi. Altını çizelim. Yani hayvan soylarımızın ıslah edilmesi gerekiyor. Yani mesela ne yapabiliriz bunun için? Ee, sığır ve mandacılık dedik ya. Mesela sığırdan et üretimi yapabiliriz. Mandayı hani dışarıdan daha süt üretimi e, yapabilen, daha sütçül hayvanları e, ithal edip onları e, besleyebiliriz. Yani bu anlamda daha e, kaliteli adımlar atabiliriz. Et üretimi için sığır yetiştiririz, süt üretimi için manda yetiştiririz. Pazarda hiç denk geldi mi bilmiyorum. Mesela tereyağı almaya kalktığında pahalı ama bir tereyağı var daha ucuz. İşte o manda yağı, bunu satıcı sana açıklayacaktır. Manda yağı, yani mandanın sütü daha çok olduğu için daha uyguna satılıyor. Buna bağlı olarak e, yağı da daha uyguna geliyor, manda yağı. Mera hayvancılığı yerine besi hayvancılığı yapılmalıdır. O da şu, mera saldım çayıra, mevlam kayıra hayvancılığıdır. Yani kırsal kesimlerde insanlar hayvanlarını çayırlara salıyorlar. Eğer o dönemde yağmur yağarsa bol bol ot olur. Ot olursa hayvan çok beslenir, çok beslenirse verim alırsın. Ama yağmur olmazsa, ot olmazsa hayvan da az beslenir, az üretim sağlanır. Dolayısıyla bu ilkel yöntemdir, yani ekstansif yöntemdir. Bunun modern yöntemine besi hayvancılığı, yani ahır hayvancılığı. Hayvanını ahırda besliyorsun, yağmur yağsın yağmasın sen dışarıdan samanını, Yemini satın alıp hayvanını besliyorsun. Yani hayvanın hiç aç kalmıyor. Dolayısıyla da verimi hiç düşmüyor. Bunu demek istiyoruz. Erken kesimler önlenmeli. Yani hayvan büyüsün ki daha verimli olsun. Daha çok verim sağlayabilelim. Mesela balıkçılıkta çok karşına gelir. Haberlerde çıkar. Kışın mesela aşırı avlanır. Balıklar çok zamanı gelmeden küçükken, daha yavruyken avlanır. O büyüsün ki çoğalsın. Hani değil mi? E, yumurtlasın ya da doğursun. Hani e, bunun için belli bir dönemleri var hayvanları kesmenin. Dolayısıyla erken kesimlerin önlenmesi gerekiyor. Verimliliğin, sürekliliğin devam etmesi için. Veterinerlik hizmetleri geliştirmeli. Yani hani e, hayvanın hastalığından, salgınından anlaması lazım değil mi insanın? Dolayısıyla bunun için veterinerlerin daha eğitimli olması ve daha yaygın olması. Hani böyle e, eskiler kırsalda hayvan bakıyordu ama veteriner kaç yılda bir görüyordu acaba hayvanı? Dolayısıyla herkes kendi kafasına göre tedavi yöntemi uyguluyordu ve bilmiyordu, anlamıyordu. Ama şu anda hayvanlar en ufak bir hastalandığında veteriner getiriyorsun ve hayvanın ölmesini önlüyorsun. Ya da bir salgın hastalıksa bütün sürüye bulaşmasını önlüyorsun. Bu anlamda bu hizmetin geliştirilmesi çok kıymetli. Üreticiye teşvik ve kredi kolaylığı sağlanmalı. Yani e, çiftçiye, çobana, hani bu tarımla uğraşan insanlara, burada konumuz hayvancılık, hayvan besleyen insanlara, e, hayatlarını bununla idame ettiren insanlara devletin teşvik kredileri, destekleri olması gerekiyor. Pazarlama koşulları geliştirilmeli. Yani hani ürettiğin ürünü satabilmelisin. Bu anlamda e, geliştirilmeli. Hayvan hastalıklarıyla mücadele edilmeli, hayvan üreticilerine teşvik kredileri sağlanmalı, çayır ve mera alanlarının ıslah edilmeleri. Yani bu otlak alanlar ıslah edilmeli, daha verimli hale getirilmeli diyor. E, kaliteli yem üretimi arttırılmalıdır. Bunlar yapılırsa eğer ülkemizde hayvancılık gelişecektir. Evet, e, mera ve ahır hayvancılığını konuşacağız. Merayı zaten söylemiştim. Doğal ortamda, otlak ve çayırlarda e, yapılan hayvancılıktır. Burada büyük oranda iklim koşullarına bağımlıdır. E, burada et ve süt üretimi, verimi düşer iklim güzel değilse eğer. Burada Erzurum, Kars, Ardahan çevresinde, şöyle altını çizelim. Yaz yağışları ile, şimdi sert karasal iklim yaşanıyor. Erzurum, Kars, Ardahan, Doğu Anadolu'da, doğuda. E, dolayısıyla burada e, yazın yağışlar görülüyor. Yaz yağışına bağlı olarak çayırlar oluyor. İşte bu çayırlarla besleniyor hayvanlar. Bu yeşeren otlaklarda, e, bu alanlarda büyükbaş hayvancılık yaygındır. Mera hayvancılığında et ve süt verimi düşük olmasına karşın üretilen et ve sütün kalitesi yüksektir. Çünkü doğal, değil mi? Doğal olduğu için daha kaliteli oluyor.
Ahır hayvancılığına geldiğimizde daha çok nüfusun kalabalık olduğu Ege'de, Marmara'da yaygındır. Burada hayvanlar otlak görmüyor. Şurada bak, şu mera, otlarda geziyorlar, otlaklarda geziyorlar. Bu ise besi hayvancılığı. Hayvanlar e, belli alanlarda tutuluyor, gezdirilmiyor. E, kapalı ortamda modern tekniklerle yapılmaktadır. Besi hayvancılığı daha çok et üretimi için yapılıyor. İklim koşullarına bağımlılığı azdır. Çünkü sen onun yemini, e, samanını veriyorsun. Burada besi hayvancılığı e, tüketici nüfusun fazla olduğu büyük şehir çevresinde yaygındır dedim. Evet, büyükbaş hayvancılık şu şekilde e, dağılışına bakalım. Doğuda ve Batı Karadeniz'de bak, Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu, şurası Erzurum, Kars, Ardahan, Artvin, Rize, Trabzon, Gümüşhane bu bölge. Şurada Kastamonu, Bolu bu bölgede e, büyükbaş hayvancılık yaygın olarak yapılmaktadır. Burada etinden, sütünden, derisinden bile faydalanıyoruz bu hayvanların. Hemen hemen her bölgede büyükbaş hayvancılık, küçükbaş hayvancılık yapılmaktadır. Yazlar serin ve yağışlı geçtiği gür çayırların yaygın olduğu Kuzeydoğu e, Anadolu önemli sığır yetiştirme alanıdır. Bunun altını çizelim. Kuzeydoğu Anadolu önemli sığır yetişme alanıdır. TÜİK verilerine göre Türkiye'de yaklaşık on dokuz milyon büyükbaş hayvan bulunmaktadır. Büyükbaş hayvancılık mera ve ahır hayvancılığı şeklinde yapılıyor demiştik zaten. Mera hayvancılığı Erzurum, Kars, Ardahan çevresinde, bu plato diyoruz. Yani çevresine göre yüksekteki düzlüklerdir platolar. Mera hayvancılığı buralarda dedik. Doğu Karadeniz'de de yaygın, yaygınlaşmıştır. Yani bu bölgede yaygındır. Ee, bunun dışında burada otlak ve meraların geniş olması, yani buralarda geniş çayır toplulukları olduğu için büyükbaş hayvancılık yaygındır. Besi hayvancılığı ise tüketici nüfusun olduğu bölgede yoğunlaşmıştır. Türkiye hayvancılığında et ve süt üretiminin büyük bölümü verimliliğin daha fazla olduğu büyükbaş hayvancılıktan sağlanmaktadır. Yani et ve süt üretimi büyükbaş hayvancılıktan büyük oranda e, sağlanıyor. Manda, bunu bilelim. Büyükbaş hayvanlar içerisinde yer almaktadır ve Türkiye'nin manda varlığı, varlığı yaklaşık yüz yirmi beş bin baş olup en fazla Orta Karadeniz. İşte burası önemli, sorularda çıkıyor. Manda su çevresini sever, suyun olduğu yeri sever. Dolayısıyla Orta Karadeniz, Samsun, Tokat, Amasya çevresinde manda yetiştiriciliği yapılmaktadır. Hatta bir belgeselde izlemiştim. Van Bitlis çevresinde mandalar, e, buralar m, volkanik araziler. Dolayısıyla sıcak su kaynağı vardır. Böyle sıcak su kaynağının olduğu havuz havuz kısımlar var. Buralara mesela bir belgesel izlemiştim. Belgeselde çoban e, mandaları Gezdirmeye götürüyor ve her yerde ciddi bir kar örtüsü var. Hava çok soğuk, yer karla kaplı. Hayvanları o sıcak su kaynağına götürüyor ve hayvanlar o göl gibi düşün. O gölün içine giriyorlar ama buharlar çıkıyor gölden çünkü sıcak su. Mandalar orada güzelce gevşiyor. Bunu yapmasının sebebi şuymuş: süt üretimini arttırıyormuş sıcak su. Özellikle su. Hani manda o yüzden suyu seviyor. Sıcak suya girdiklerinde de süt verimi artıyormuş. O yüzden e, hayvanları sıcak suya sokuyordu. Yani manda eşittir su, Orta Karadeniz diye bilmeni istiyorum. Evet, gelelim küçükbaş hayvancılık. Ülkemiz genel itibariyle karasal iklime sahip. Dolayısıyla karasal iklimde ot bitki örtüsü var. Otun olduğu yerde hayvan oluyor. Fakat İç Anadolu daha kurak. Kurak olduğu için en kurak bölgelerimiz Konya ve çevresi. Kurak olduğu için karasal iklimin bitki örtüsü bozkırdır. Cılız ot topluluğudur. Bununla ancak küçükbaşı besleyebilirsin. O yüzden bu bölgelerde küçükbaş hayvancılık yaygındır. Doğu Anadolu'ya baktığında sert karasal iklim var. Yaz yağışları var ve yaz yağışıyla yeşeren çayırlar var. O nedenle daha uzun ot topluluğu olduğu için orada büyükbaş besliyoruz. Burada e, Türkiye'de doğal koşulları ve sosyoekonomik nedenlere bağlı olarak küçükbaş hayvan sayısı çok. Hani e, ülkemizin büyük kısmında tarıma elverişli arazi olmadığı için insanlar daha çok kırsal kesimde hayvancılıkla hayatını idame, idame ettiriyorlar. Burada da daha çok küçükbaş hayvancılık söz konusu. TÜİK iki bin yirmi verilerine göre ülkemizde toplam elli dört milyon küçükbaş hayvan bulunmaktadır. Bu rakamları ezbere bilmene gerek yok. Küçükbaş hayvanların etinden, sütünden, derisinden, yününden faydalanıyoruz. E, koyun, keçi yetiştiriciliği şeklinde yapılıyor. Koyuna bak, Türkiye'nin her tarafında var. İstanbul'da yok çünkü İstanbul'da e, boş arazi yok. Her yerde evler, binalar, sanayiler var. Küçükbaş hayvanlar içinde sayı bakımından en çok olanı koyun. Heh, bunu bilebilirsin. Bunun altını çizelim. Bilmen gerekebilir. En fazla e, küçük başlarda koyun var. Bunun altını çizelim. Yaklaşık kırk üç milyon koyun bulunmakta. İç kesimlerde etkili olan yarı kurak iklim koşulları ile geniş bozkır alanlarının bulunması koyun yetiştiriciliğinin yaygın olarak yapılmasına imkan sağlıyor. Bundan bahsettim zaten. Başlıca sorunları koyun yetiştiriciliğinin et ve süt verimi düşük. Ya eti ne ki budu ne olsun yani eti budu ne ki onun, değil mi? Hani küçücük bir hayvan, dolayısıyla eti çok az oluyor, sütü de çok az oluyor. Bu anlamda sığırdan ve mandadan daha çok faydalanıyoruz. Burada bu et ve süt veriminin düşük olduğu yerli ırk çoğunlukta. Şimdi her e, canlının e, kapasitesi farklıdır. Yani bizim ırkımız, yerli ırkımız et ve süt verimi düşük. Dolayısıyla bunun için daha süt, daha sütçül, daha e, etçil, e, daha çok eti olan, daha çok sütü olan ırkları ithal edip onları beslememiz daha sağlıklı olacaktır. Burada e, Kar örtüsü uzun süre yerde kalıyor. Bu da olumsuz etkiliyor tabii ki. Türkiye'de başlıca koyun ırkları Marmara'nın güneyinde. Evet, bu belki karşına çıkabilir. Ee, hocan bahsederse eğer sınavda karşına çıkar. Marmara'nın güneyi burası oluyor. Karacabey, Bursa Merinosu. Şurası Bursa. Burada Bursa Merinosu. Anadolu'nun batısında Kıvırcık. Burası batıda Kıvırcık. İç ve doğu kesimlerde mor koyun, Karaman. Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu diyoruz ya. Mersin Karaman şurası. Şurada Karaman. Ee, bu şekilde Orta Anadolu'nun batısında ise Dağlıç ismi. Dağlıç. Bu şekilde adlandırılıyor, çeşitlendiriliyor. Karaman çevresinde, yani ülkemizin genelinde koyun türü bulunmaktadır. Keçiye baktığımızda keçi daha çok sorularda çıkıyor. Kıl keçisi, tiftik keçisi diye görüyorum sorularda. Orman ve çalılık alanların yaygın olduğu yerlerde yetiştiriliyor. Keçi koyuna göre daha hırçın. Mesela bir gün koyunla keçiyi izliyorum. Bir zeytin ağacı var. Altında da otlar var. Koyun kafasını ottan kaldırmıyor. Otlayarak ilerliyor. Ama keçi ota ağzını sürmüyor. Gidiyor zeytin ağacına, kiraz ağacına tırmanıyor ve onun çiçeklerini, meyvelerinin çiçeklerini yiyor. Keçi daha hırçındır. Düz duvara tırmanır derler ya, o şekilde. Sarp kayalıklara tırmanır. Hep dağlarda görürsün keçileri. Koyunlar daha e, narindir. Dolayısıyla keçi e, daha rahat oluyor yetiştiricilikte. Koyuna göre sarp arazilere daha iyi uyum sağlamıştır. Kıl keçisi ve tiftik keçisi önemli. Eğimli ve sarp arazilerde yaşama alanı bulunuyor. Akdeniz bölgesi bak. Nereden aklına gelsin biliyor musun? Akdeniz'de obalar var ya, hani çadırlarda yaşayan insanlar var, Toroslarda. Şimdi şuradan aklına gelsin. Akdeniz en sıcak enlemimiz. Akdeniz'in dağlarında, bu yaylalarda obalar var. Yani e, oba hayatı, göçebe hayatı söz konusu. Buradaki insanlar hayvancılıkla meşguller ve e, kıl çadırlar yapıyor. İşte kıl keçisinin kılından çadır. Oradan aklına gelsin. Kıl keçisi, kıl çadır, Toroslar Akdeniz bölgesinde. E, bu makiya Akdeniz ikliminin bitki örtüsü. İşte bu maki dediğimiz bodur çalı topluluklarıyla besleniyorlar. E, bu e, keçilerin, kıl keçisinin doğal yaşam alanıdır. Ormanlık alanlara zarar vermesi nedeniyle kıl keçisi sayısı düşürülmesine yönelik politikalar izlenmektedir. Çünkü ne bulursa yiyor keçi. Dolayısıyla ormanlık alan zarar gördüğü için bunun sayısını azaltma yönünde politika izleniyor. Tiftik keçisine geldiğimizde ise buna Ankara keçisi diyoruz. Bu sorularda karşımıza çıkabiliyor.
İç Anadolu'da yetiştiriliyor. Tabii Ankara nerede? İç Anadolu'da. Bu bölgede tiftik keçisi yetiştiriliyor. Tüyleri uzun, ince ve parlak. Dokumacılıkta kullanılan tiftik keçisi e, yününe moher deniliyor. Moher karşına çıkmaz ama Ankara keçisi, tiftik keçisi diye bilmen gerekiyor. Kümes hayvancılığına baktığımızda ise özellikle nüfusun kalabalık olduğu Marmara'da, Ege'de nüfusun beyaz et ve yumurta ihtiyacını karşılayabilmek için e, tavuk çiftlikleri kuruluyor. Burada e, etinden ve yumurtasından faydalanılıyor. Kümes hayvancılığı tüketici nüfusun fazla olması nedeniyle büyük şehirlerin etrafındadır dedik. Burada Marmara en fazla geliştiği bölge çünkü İstanbul ciddi bir nüfusa sahip. Tavuk eti ve yumurtası önemli ihraç ürünlerimiz arasında. İhraç dışarıya satmak, ithal dışarıdan almaktır. Burada kümes hayvancılığı kapalı ortamlarda yapıldığı için iklime bağımlılığı yok. Bu karşına çıkar. İklimden etkilenmez çünkü kapalı alanda yapılıyor. Bolu, Adapazarı, Manisa, Balıkesir e, kümes hayvancılığının geliştiği başlıca illerimizdir. Yine Ege'de, İzmir'de dahil bunlara. İpek böcekçiliğine gelince eşittir dut diyeceksin. Çocukken hiç ya-, yaşadınız mı bilmiyorum ama ben yaşadım. Ee, çocukluğumda bu bir ara moda olmuştu. Ee, İpek böceği dediğim şey aslında bir tırtıl. Böyle solucan gibi tırtıl bilirsin, bir sürü ayağı var. Böyle beyaz bir tırtıl. Ee, okulda arkadaşımın ailesi bunu yapıyormuş. Arkadaşım getirdi bize birer tırtıl vermişti böyle. Ee, bir de dut yaprakları ver, toplamıştık. Kutunun içinde dut yaprakları ve tırtıl. Amacımız o dut yaprağıyla beslenecek, beslenecek zaman içerisinde ipek üretecek. Hani ipek böceği ipekten bir koza yapıyor. O kozanın içinde tabii kendine bir koza yapıyor. Sonra o tırtıl kozanın içinde kelebeğe dönüyor. İşte hani bunu ben göremedim çünkü tırtılım kayboldu. Ee, bunu yapan e, insanlar var tabii ki, bunun üretimini yapanlar. Burada özellikle Diyarbakır çok önemli. Bursa çok önemli. Sorularda en çok bu çıkıyor. Ee, İpek böcek, böcekçiliği genelde dut ağaçlarının olduğu yerde yapılıyor. İpekten dokuma sanayinde ameliyat ipliklerinin yapımında faydalanılıyor. Son yıllarda yapay ipek üretiminin artması ile ipek böcekçiliği eski önemini yitiriyor. Bursa dediğim gibi Bursa ve Diyarbakır e, çok önemli. Antalya, Bilecik, Konya, e, Diyarbakır ve Bursa e, kır ipek böcekçiliğinde, şey Diyarbakır ipek böcekçiliğinde önde gelen illerimiz. Sorularda en çok Bursa ve Diyarbakır'ı gördüğünde testte eğer Bursa, Antalya, Diyarbakır dedi diyelim ki Bursa ve Diyarbakır'ı gördüğünde hayvancılık konusunda sen rahatlıkla ipek böcekçiliğini işaretleyebilirsin.
Arıcılık, arıcılık nerede olur? Çiçek neredeyse orada olur. Yaylalarımızda Rize, Anzer balı, değil mi? Bunları duymuşsundur. Türkiye'de farklı iklim tiplerinin görülmesi bitki çeşitliliğini de arttırmıştır. Mesela öyle bir şey ki çam balı var, kekik balı var, çiçek balı var, değil mi? Çeşit çeşit bal var. Yani arı hangi ortamdaysa, çamlık bir alandaysa çam balı oluyor. Kekiklerin olduğu bir alandaysa kekik balı oluyor. Bu şekilde isimlerini duymuşsundur. E, tabii ki ülkemizde farklı iklimler var. Buna bağlı olarak fa- farklı iklim tipleri var. Dolayısıyla farklı bitki çeşitliliği var. Bu yüzden de arıcılığın gelişmesi e, ne olumlu yönde etkilemiş oluyor. E, arıcılık faaliyeti sonucunda bal, bal mumu, arı sütü, arı zehiri, polen, e, propolis gibi e, sağlık açısından son derece faydalı ürünler elde ediliyor. Gezici hayvancılıktır arıcılık. Yani e, dönem dönem o arıların sandıklarını başka yerlere taşıyorlar arıcılar. Bunun yanında arılar bitkilerde tozlaşmayı sağlayarak ekosistemlerin devamı açısından önemli bir rol üstlenmektedir. Rize, işte burası önemli. Nerelerde? Rize mutlaka çıkıyor sorularda. Hakkari çıkıyor. Muğla mutlaka çıkıyor. Rize, Hakkari, Muğla. Bunları mutlaka görüyorum. Ee, Ordu, Konya arıcılık, arıcılık faaliyetlerinin geliştiği başlıca illerimizdir. Bize soruyu yaptıracak olan Rize, Hakkari, Muğla. Bunları gördüğümüzde direkt arıcılık diyebilirsin. Türkiye dünyanın önde gelen e, bal üreticilerindendir. E, Muğla ve çevresinde çam balı. Bak hatta buradan şimdi anlayacaksın bak, önemli bölgeler çünkü. Muğla ve çevresi çam balı, Bitlis, Hakkari Şemdinli çevresinde çiçek balı, Rize ve çevresinde anzer balı üretimi yaygındır. Bak Muğla, Hakkari, Rize bunlar çok kıymetli bal üretim alanlarımız. Bunları bileceğiz. Evet, bu şekilde bal üretim alanlarını gösteriyor. Yoğunlukta Muğla var değil mi? Evet. Gelelim su ürünlerine. Su ürünleri sudan temin edilen her türlü ekonomik kaynaktır. Ee, ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrili olduğu için avantajlıyız bu anlamda. Balıkçılık yeterince, e, buna rağmen ama balıkçılık yeterince gelişmemiş. Neden? Çünkü olta balıkçılığı yapıyoruz. Yani kıyı balıkçılığı yapıyoruz. Denizlerin içerilerine açılmıyoruz. İçerilere açılamıyoruz. Bundan ötürü de kısıtlı kalıyoruz. Ee, Türkiye'yi çevreleyen denizlerde belirlenmiş yüzden fazla balık türü olmakla birlikte hamsi, istavrit, kefal, çaça, bak altını çizebiliriz. Hamsi, istavrit, kefal, çaça, lüfer, mezgit, palamut bunlar içinde e, öne çıkanlardır. Bu hani yüzden fazla balık türünün içerisinde. Türkiye'de en fazla balık avcılığı Karadeniz Boğazlar ve Marmara Denizi'nde yapılmaktadır. Yani ne? Pazara git, Karadeniz hamsi, Karadeniz, hep Karadeniz deniyor. En popüler burası. E, bu durum Karadeniz'de yüzey sularının oksijen bakımından zengin, boğazların da balıkların göç yolu olmasından kaynaklanmaktadır. Yani Karadeniz e, çok yağış alıyor. Bunun dışında çok tatlı su dökülüyor Karadeniz'e. O yüzden daha tatlıdır ve bu anlamda zengin bir ortamdır. Bunun dışında Marmara neden? Çünkü boğazlar var. İstanbul Çanakkale Boğazı. Burada balıkların göç yolu üzerinde olduğu için burada daha çok zenginlik oluyor. Buralarda gelişmiştir. Ee, Karadeniz'de iki yüz metreden daha derin yerlerde kükürtlü hidrojen gazı varlığına bağlı olarak canlı yaşamamaktadır. Şimdi burada zaten iki yüz metreden aşağıya güneş ışınları da ulaşamıyor. Buna bağlı olarak da bu aşağıda çok fazla canlı yaşayamıyor. Evet, bu şekilde. Balıkçılığın gelişmeme nedenleri. Az önce dedim ya biz olta balıkçılığı yapıyoruz diye. Açık deniz balıkçılığı yerine kıyı balıkçılığı yapılması. Bunun dışında bilinçsiz avlama. Her yıl haberlerde kışın görüyoruz. Erkenden avlıyorlar. Hayvanların çoğalmasını, büyümesini beklemiyorlar. Küçücük küçücük hayvanı hemen avlıyorlar. Büyüsün, daha verimli olsun, daha etli olsun değil mi? Ya da çoğalsın o esnada. Doğum, hani yumurtlama döneminde e, avlanmamalı. Hani bunlar haberlerde sürekli uyarılıyor ve cezalandırılıyor. Her yıl mutlaka görüyoruz. Yeterli teknolojik donanıma sahip teknelerin az olması. Mesela Japonya bunun devi. Japonya'da e, gemilerle okyanusa açılıyorlar. Gemide e, avladıkları balığı direkt gemide ton balığı haline çeviriyorlar. Yani yeteri e, anlamda soğutucuları var, e, makineleri var. Onu direkt ton balığı haline çeviriyorlar. Yani sanayi, denizde sanayi düşün. Ama bizim ülkemizde bu anlamda bir donanıma sahip değiliz. Ee, Türk kültüründe balık etinden daha çok kırmızı etin tercih edilmesi de gözleri kırmızı ete çeviriyor. Balık eti, hani su ürünlerini çok e, tüketmediğimiz için e, bunun üzerine çok yoğunlaşmamışız. Pazarlama koşullarının yetersiz olması. Bir de şöyle bir şey var. Yani bizim başka seçeneklerimiz de var ya. İşte sebzemiz var, meyvemiz var, e, büyük başımız var, küçük başımız var. E, çeşit çok olduğu için hani yiyecek ürün çok. Onun için hani balık da yetiyor. Kendi yağımızda kavruluyoruz diyebiliriz. Hani buna arz çok fazla olmadığı için bunun içinde bir arayışa girilmemiş. Depolama tesislerinin az olması diyebiliriz. Gelelim tatlı su balıkçılığına. Akarsu, göl gibi tatlı sularda, barajlarda yapılan balıkçılık faaliyetidir. Türkiye'de Eğirdir, altını çizelim. Eğirdir, Beyşehir, Ulubat, Çıldır, İznik gibi göllerimiz tatlı su balıkçılığının yapıldığı başlıca göllerdir. Bunu sorularda görmedim hiç.
Bu göllerde sazan, kerevit gibi e, balık türleri yaygın olarak avlanıyor. İnci kefali, işte bunu gördüm. Van Gölü'nde inci kefali çok kıymetli. Sorularda karşımıza çıkıyor. Çünkü endemik, ender görülen bir balık türüdür. Bu anlamda bunu bilmeni isterim. Van Gölü'nde inci kefali avlanıyor. Kültür balıkçılığı görselde de gördüğün gibi deniz, göl ve akarsularda özel hazırlanmış havuzlarda bilimsel yöntemler kullanılarak ticari amaçlı yapılan balıkçılık faaliyetidir. Ülkemizde kültür balıkçılığı yapılan alanlarda daha çok sazan, levra, levrek, çipura yetiştirilmektedir. Kültür balıkçılığı bu. Özel havuzlar. Mutlaka mesela İzmir'deysen e, bir mesela Ayvalık tarafına giderken görürsün yol kıyısında. Böyle alanlar kapatılmıştır. Bu şekilde havuzlar yapılmıştır. E, Buna kültür balıkçılığı diyoruz. Bu da kıyı balıkçılığı. Teknelerle balık avlıyorlar. Ülkemizde e, tarımsal üretim, beslenme, hani gıda gereksinimini karşılaması, işte yeni iş imkanlarının sağlanması, sanayi sektöründe ham madde temini ve ihracata katkı sunması yönüyle e, Türkiye ekonomisinde oldukça önemli bir yere sahip. Fakat gayri safi milli hasıla e, oranı her yıl azalıyor tarımın. E, gayri safi milli hasıla nedir? O e, bir ülkede, altını çizelim, bir yıl boyunca ulusal kaynaklardan elde edilen mal ve hizmetlerin piyasa fiyatlarına göre hesaplanan toplam değeri. Yani ülkemizde ürettiğimiz ulusal kaynaklardan elde edilen mal ve hizmetlerin toplam değeri diyoruz. Bu e, Cumhuriyet döneminden günümüze gidildikçe tarım sektörünün gayri safi milli hasıla içindeki oranı giderek azalıyor. E, bu durum tarım üretiminin gerilemesinden değil de diyor, tarım yerine sanayi ve hizmetler sektörlerinin gelişmesinden kaynaklıdır. Oran olarak baktığında sanayi ve hizmet daha da artış gösterdi günümüzde. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türkiye'nin dış satımında tarım ürünleri önemli bir yer tutuyordu. Özellikle bin dokuz yüz seksen sonrasında Türkiye'nin dış satımında tarımın yanında sanayi ürünlerinin de payı artmış. Son olarak bir tablomuz var. Yıllara göre dış satım geliri, tarım ve oranı verilmiş. Şimdi bin dokuz yüz altmış beşten iki bin on sekize kadar, e, ne var? Dış satım gelirlerinin giderek arttığını görüyoruz. Tarımın da yine aynı şekilde giderek arttığını, oranın yüzde olarak, e, oranın ise giderek azaldığını. Çünkü bak tarım ne diyor? Tarım artmış ama, e, genel oran olarak baktığında sanayi ve hizmet daha çok artmış demek istiyor. Evet, bu videomun da sonuna geldik. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.